Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbil Alemin sözlerin en güzelini söyleyip ona tabi olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Hakkı hak bilip ona tabi olmayı, batılı batıl bilip ondan sakınmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Rabbim kendine layık kul eylesin, Habibine layık met eylesin inşallah. Bugünkü sohbetimiz Evliyalar ve Arifler Sultanı Gavsul Azam Şeyh Abdülkadir Geylani Pirimizin Sırrul Esrar isimli sohbet kitabından on ikinci sohbet birinci ders olacak inşallah. Bir beyanil fukarai. Fukara kimlerdir? Şeriatın istilahında fakir, geçimini yapabilen ama nisap miktarından az malı olan kişidir. Miskin hiçbir şeyi olmayan adamdır. Tasavvuf istilahında ise fakir Allah'tan başkasına muhtaç olduğunu olmadığını kavrayan kişidir. Tasavvuf istilahında fakir dediği zaman fakir mesela, fakir Allah'tan başkasına muhtaç olmayan kişi demektir. Yani onun şuurunda ve idrakinde olan kişidir. O yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam el fakru fahri buyurmuştur. Allah'a muhtaç olduğumu bilmem ve sadece ona muhtaç olduğunun şuurunu anlamam benim şerefimdir, övüncümdür diyor. El fakru fahri. Hazreti Şah Geylani tasavvuftaki fukarayı anlatırken ne diyor bakın. Hafız biraz yaklaştırsa güzel olur bence. Kamerayı biraz yaklaştırsa güzel olur. Kâle ba'duhum innema semmu sofiyen. Neden sofi denildi? Li'ennehum kânu yelbisûne suf. Yani fakirlik şiarı olan yün elbise giydiklerinden dolayı onlara sofi denildi. Biliyorsunuz Ashab-ı Suffe de efendim sofiler diyor ki biz Ashab-ı Suffe'nin yolundan giden insanlarız. Onlar suf elbise giydiği için, İlk devrin sofileri de sof elbise giydikleri için onlara sofi denilmiş. Mesela benim bu giydiğim abanın içerisinde ne var? Devenin yünü var, suf var. Sofilere mahsus kıyafet. Ve kâle ba'duhum, onların bazısı dedi ki saffu kulubahum amma sivallahi teala. İşte kalpleri Allah'tan başka her şeyden soyutlandığı için sofilere, kalpleri başkalarından soyutlanmış anlamında sofi denildi. Ve kâle ba'duhum, bazı dedi ki li'ennehum kaimûne yevmel kıyameti fi's-saffil evvel. Onlar kıyamet gününde bu dünyada en ön safta nefisleriyle mücahede ettiklerinden dolayı, en ön safta haşrolacaklarından dolayı onlara sofi denildi. Saful evvel. Veya bazı şöyle dedi, onlar Nefisle mücahede yolunda hep ön safta olup ruhsatı bırakarak azimetle amel ettiklerinden dolayı onlara nefsiyle mücadelede hep ön safta, düşmanla savaşırken ön safta duranlar var ya, ön safta durduklarından dolayı onlara sofi denildi. Birçok daha tabiri ve yorumu sofiler hakkında vardır. Ve huve ala alemil kurbet. O nedir? Efendime söyleyeyim, fakir makamı kurbiyet makamıdır. لِأَنَّ الْعَالَمُ اَرْبَعَةٌ. Efendime söyleyeyim, dört çeşit alem vardır. Mesela alemül mülk vel melekut vel ceberut vel lahut. Şimdi i'lem ennel avalim kesiretun. Bunu biraz açacağız. Ve ehlil kulli ve mebde'ul cemi'i gaybil guyub. Bu alemlerin başlangıcının noktası yokluk aleminden varlık alemine çıkmalarıdır. Ve huve alemul ve huve ala meratibin. Gaybil guyub, gayb alemi mertebeler üzerinedir. El gaybil mutlak ve mahduz zat. El mütenezzihetun an en yenaluha eydil ifham vel işaret. Birisi mutlak bilinmemezlik. Gayb yani bilinmemezlik alemidir. Allahu Teala'nın zatına mahsustur. Efendime söyleyeyim, idrak ve işaretler ona ulaşamaz. İkincisi zat-ı ahadiyetin bilinmemezliğidir. Ona birinci yakin makamı denilir. Üçüncüsü zat-ı vahidiyettir. Efendim ona yakin insani denilir. Orada esma ve sıfatlar vardır. Sonra ervah alemi vardır. Sonra hayal alemi vardır. Misal alemi vardır. Biz şimdi şerhten daha ziyade Hazreti Şeyh'in izahatına bakalım. لِأَنَّ الْعَالَمْ اَرْبَعَةٌ. Dört çeşit alem vardır. Alemül mülk vel melekut vel ceberut vel lahut. Lahut alemul hakikiyetun. Ervahların alemi hakikat alemidir. Ve kezel ilmu erbaatun. Bunların izahatını yapmıştık. Mülk, melekut, ceberut ve lahut. Bunu öğrenmek isteyen Sırrul Esrar derslerine, önceki derslere bakabilir. Ve kezel alem erbaatun. Dört alem vardır. Şeriat alemi, tarikat alemi, marifet alemi ve hakikat alemi. Hatırlarsan Lokman, bundan da izahat vermiştik. Ve kezel ervahu erbaatun: ruhul cismani, ruhul ravani, ruhul seyrani, ruhul sultani ve ruhul kudus. Bunların da izahatını vermiştik. Ve keze tecelliyatu erbaatun. Tecelli de dört kısımdır. Tecellül asar, tecellül ef'al, tecellül sıfat, tecellül zat. Yani Allahu Teala'nın tecellisi dört tanedir. Eserlerinden onun tecellisini görürsün. Ef'allarından onun tecellisini görürsün. Sıfatlarından onun tecellisini görürsün. Zatından onun tecellisini görürsün. Ve kezel akıl erbaatun. İnsandaki akıl da dört tanedir. Şimdi Hazreti Şeyh bunları anlatıyor. Biraz şeye geçecek. Yani epey bir izahata geçecek. Bu sohbetin şöyle düşünün.
Başından bir şeyi kaçıran ileriki anlatımlarda anlayamaz. Konu kopar. Bağlayamaz konuyu. O yüzden şu anlatımlara dikkat etmesi lazım. Akıl dört tanedir. Aklul maaşi, sadece dünyayı bilen akıl. Ve aklul maadi, ahireti bilen akıl. Ve aklul zamani, bulunduğu zamanı ve aklul kül ve her şeyin idrakinde olan akıl. Ve nasu mukayyedune lima fi mukabeletil ilmil erba'atil mezkureti ervah, tecelli, akıl. İnsanlar bu dört şeyin içerisindedirler. Mukayyedune, yani onu çözerlerse meseleyi çözmüşler demektir. Bu dört zikredilen ilmin, efendime söyleyeyim, ulumul erba'atil vel ervahi, ruhlar, ilim erbaatun dedik ya, şeriat, tarikat, marifet, hakikat. Sonra ruhu anlattık, sonra dört tecelliyi anlattık. Ve nas, insanlar, mukayyedune lima fi mukabeletil ilmil erba'atul mezkureti, efendime söyleyeyim, ervah, ilim ve tecelli. Fe ba'dun nas mukayyedune bil evveli, şu üç bölüm ve her biri dört tane diye. Bazı insanlar birinci makamda kalmışlardır. Ve bir ruhil evveli, mesela bazı insanlar şeriat ilminde kalmıştır. Tamam mı Lokman? Tarikatta, marifette, hakikate geçememiştir. Ve bir ruhil evveli, ruhu cismanide kalmıştır, hayvan gibi. Tamam mı? Ve aklıl evveli, eserlere tecellilerini görmüştür. Ef'alın, sıfatın, zatın tecellilerine ulaşamamıştır. Yani nefsi emmarede köle olmuş bir insan gibi düşün. Fil cennetil ula ve hiye cennetul ma'va. Onun zaten tabakası cennetul ma'va. Ve ba'dum mukayyedune bissani. Bazısı da tarikat ilminde ruhu revaniye ulaşmıştır. Tecelli ef'ala ulaşmıştır. O da cennetin na'imin tecellisidir. Ve bazısı da mukayyedune bis sevalith. Üçüncü derece marifet ilmine, ruh-u seyraniye ve tecelli sıfata ulaşmıştır. Ve hiye cennetül firdevs cennetinin tecellileridir. Ve kad gafale an hakikati hada'l emr. Bu işin hakikatinden gafildirler bazıları. Ve ehlul hakkı minel fukarai el arifine, ariflerden olup hak ehli olan fakirler, sofiler, lem yetekayyedu bi şeyin mimma sivallahi teala. Allahu Teala'dan başka hiçbir şeye gönüllerini koymamışlardır. Bağlanmamışlardır, iltifat etmemişlerdir. Vettebe'u kavlullahi teala, marifetullah ehli sofiler, arifi billah sofiler, Allahu Teala'nın Zariyat suresini elli birinci ayetini kendilerine rehber edinmişlerdir. O da fefirru ilallah. Allah'a yönelin, Allah'a kaçın, Allah'ı isteyin, Allah'ı talep edin. Ondan başka her şeyden soyutlanın, ona yönelin. O ayeti kendilerine rehber edilmişlerdir. Kema kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huma haramani ala ehlillah. Tabi efendime söyleyeyim, hadisin biraz önünden alayım. Ed-dünya haramun ala ehlil cennet. Cennet isteyen dünyaya meyil etmez. Vel ahiretu haramun ala ehlid dünya. Ahiret de dünya ehline haramdır. Dünya ahiret ehline haramdır. Ve huma yuharrimani ala ehlillah. Ama arifi billah, sufiler ikisini de talep etmezler. Çünkü dünya da mahluktur, ahiret de mahluktur. Onlar mahlukun yerine Halık'ı isterler. Yaratıcıyı isterler. O yüzden onlar Zariyat suresinin elli birinci ayetini fefirru ilallah. Allah'a yönelmişlerdir. Allah'ı isterler. Allahu Teala'yı talep ederler. Kema kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Muhabbeti muhabbetul fukarai. Benim muhabbetim fakirlerin muhabbetidir. Benim yolum fakirlerin yoludur. Fakir neydi? Fefirru ilallah olan kişiler. Allah'a kaçan kişiler. Bakın İmran İbni Hüseyin diyor ki Resulullah buyurdu. Allah-u Teala mümin olan, fakir olan, iffetli olan, ailesi, çoluğu çocuğu olup da iffetli olan, fakir olan kulunu sever. Gazali İhyasında Ali radıyallahu anhudan, o da Resulullah'tan şöyle buyurdu. Allahu Teala'ya en sevimli kul, fakir olan, rızkına kanaat eden, Allah'tan razı olan kuldur. Ve yine Resulullah buyurdu, Abdullah İbni Ömer'den Resulullah buyurdu, Allahu Teala'ya en sevimli kullar fakirlerdir. Allahu Teala'ya en sevimli kullar peygamberlerdir. Allahu Teala onları fakirlikle imtihan etti. O yüzden Hazreti Gavs-ı Geylani oğluna ne dedi? Ey oğlum, bu dünyadan sana iki şey yeter. Biri salihlerle sohbet, İkincisi de fakirlere hizmet etmek. O yüzden Resulullah dedi, benim fakirlere muhabbetim var. Fakirlere muhabbetim var. Şimdi burada şu da var. Mesela gerçek fakirleri almaya kalkarsansa burada Rabbil Alemin ne dedi? وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Resulullah'a uyardı. Dedi ki Ammar gibi, Bilal gibi, Süheyb gibi, Ebu Hureyre gibi, Selman gibi fakir olan sahabelerinle beraber otur. O yüzden Resulullah dedi, benim muhabbetim fakirleredir. Çünkü Allah emretti Resulullah'a, onlarla ol. Dikkat ederseniz bir tekkeye gidin, herhangi bir tekkeye, Türkiye'nin neresine gidersiniz gidin. Efendime söyleyeyim, istisna kaideyi bozmaz. Bazı elit tabaka tekkeler var, biz onları söylemiyoruz. Bin tane tekkeye gidin, bin tane tekkeye gidin. dokuz yüz doksan beş tanesi o tekkelerde hep fakir sofilerdir.
Fakir sofilerdir. Resulullah buyurdu değil mi? Bu din garip başladı, garip de gidecek, gariplere müjdeler olsun. Ondan sonra ne dedi? Allah mehyini miskine, beni miskin olarak yaşat. Ve amitni miskinen, miskin olarak canımı al. Vahşurni fi zümretil mesaki, beni miskinlerle haşreyle. O yüzden bir tekkede, bir tarikatta fakir sofiler olursa ve genç sofiler olursa, Resulullah'ın davası genç başladı çünkü. kırk sahabe vardıysa bunun rahat otuz beş tanesi gençti. Bilin ki o şeyhin davası haktır. Taviz vermiyordur ki zenginler yanında durmuyordur. Taviz verse FETÖ gibi etrafında zenginler dururdur. Bir şeyhin davasının hak olduğunu bilmek istiyorsan etrafındaki insanlara bakacaksın. Fukara tabakası yanındaysa, belki bir de genç tabaka onun yanındaysa onun davası hak ve ihlastır. İhlaslıdır o kişi. Yakçılık yapmıyordur, yalakalık yapmıyordur ki efendime söyleyeyim ehli servet onun yanında durmuyordur. Zaten ben cuma günlerde söyleyeyim, müşterimiz azalıyor. Her cuma adamları yerden yere vuruyor. Haşa sizden adamların ne deyusluklarını bırakıyık, ne faizçiliklerini bırakıyık, vallahi ne sahtekarlıklarını bırakıyık. Bir de adamların yüzüne baka baka de cemaat sizi tenzih eder. Hatta cemaate söyleysen. Cemaat sizi tenzih eder de değil. Ama benim senin gibi birileri de gerçeği söylemediği zaman bu adamlar gerçeği duyamıyorlar ki. Başka yerlerde duyamıyorlar ki. Başkaları maaşının korkusundan, makamının korkusundan, birisi gider beni müftiye şikayet eder korkusundan vallahi hakikatleri bile bile söylemiyorlar yani. Bel'am gibi olmuşlar. Söylemiyorlar. Ha, yüzde yüzü de söyleyen vardır. O da çok azdır. O yüzden bakın işte okuduğum ayeti kerime Allahu Teala e, ne diyor? Müslüman insana lazımdır ki fakirleri sevsin. Fakirliği sevsin ve fukaraları sevsin. Zenginse de fakirleri sevsin. Ve inkâne ganiyen. Çünkü fakirleri sevmek Resulullah'ı sevmektir. Allahu Teala Resulullah'a emretti ki fakirleri sev, onlara yaklaş. Kehf suresi on sekizinci ayet benim bu okuduğum. Ey Habibim, sabah akşam Rablerine ibadet eden Ashab-ı Sufa gibi fakirlerle beraber bulun diye Rabbil Alemin Resulullah'a ne yaptı? Emretti. Evet. iki, iki, iki neresiydi? Ve Allahu Teala fil hadisil kutsi, işte ha demek ki bu söylediğim az önce değil mi Efendimiz buyurmuş? Benim muhabbetim fakirleredir. Bu hadis kutsiymiş Lokman, tamam. Hani Rabbil Alemin'in sözü. Ben fakirleri seviyorum. Rabbil Alemin'in sözü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta ne dedi? Engin ne dedi? Cennete baktım, çoğunu kimler gördüm dedi. Kimler gördüm? Fakirler ve miskinler. Cennete baktım, cennetin çoğu fakir ve miskinlerdi. Hatta fakirler diyor değil mi? Zenginlerden beş yüz sene önce cennete girecek. Birçok fakirlerin faziletini anlatan ne var?
Hadisler vardır. Ama zengin olabilen olsun. Herkes zengin olamaz zaten. Allah bir kanun koymuş. Zengin olacak, orta tabaka olacak, bir de fakir olacak ki sen ağa ben ağa inekleri kim sağa bir şey lazım. Bir mizan, bir ölçü kainata lazım. Ama diyelim ki dine hizmet eden tabakalar zengin olsalar daha iyidir. Talebelerinin ihtiyaçlarını, kendi ihtiyaçlarını millete dilenmeden karşılasalar ilmin ve tarikatın şerefini muhafaza etmiş olurlar. Bu çok önemli bu zamanda. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el fakru fahri. İşte az önce söylediğim hadis-i şerif, fakirlik benim övüncümdür, şerefimdir. Vel muradu minel fukarai. Ha, bu fakirliği anlattım. Nedir? Şeriata göre fakirliği anlattım size biraz, tamam mı? Lokman. Şeriata göre fakirliğin derecesini, makamını ve güzelliğini anlattım. Ama tasavvufa göre fakir, tamam mı? Tarikata göre fakir farklı bir anlamda değil mi? Nedir mesela diyor? Vel muradu minel fukarai. Hazreti Gavs-ı Geylani diyor ki fakri. Fakirden tasavvuftaki el fakru Resulullah'ın el fakru fakri hadisinden efendime söyleyeyim. Maksat diyor Gavs-ı Geylani, efendime söyleyeyim, Allah'ta fena olmuş derviş demek. Bir daha söyle Lokman. Allahu Teala'da fena olmuş derviş. Yani Resulullah'ın el fakru anlamı odur. Allah'ta fena olan kişiyi severim. Ben de Allah'ta fena olmamdan dolayı o benim övüncümdür demek istiyor Resulullah. La yebqa fi nefsi li nefsi şey'un. Kendi nefsinde ego ve benliğinden hiçbir şey kalmayan gerçek fakirdir. Ve la yesma fi kalbi gayrallahi ve hubbihi. Ve onun kalbinde Allahu Teala'dan, Allah-u Teala muhabbetinden başka bir şey göremezsin. Kema Allahu Teala fil hadisil kutsi'de buyurdu. La yesa'ni erdi. Yer beni içine almadı. Ve la semai, gök de içine almadı. Ve lakin yesa'uni kalbu abdil mu'mini. Mümin kulumun kalbine tecelli etti. Bu hikmeti bilmez misin ey Sofi Salus? Bir kalbe sığan var olan eşyalara sığmaz. Şeyh Abdi demiş. Ve Şemseddin Sivasi Hazretleri sür çıkar ağyarı dilden, gönlünden Allah'tan başka her şey çıkar ta tecelli ede hak. O zaman Allah gelir senin kalbine yerleşir. O yüzden Rabbil Alemin diyor yer beni içine almadı, gök beni içine almadı ama mümin kulumun kalbi beni içine aldı. Bakın Lokman, bu hadisi biz çok tekrar ediyoruz. Bu çok önemli. Bunu alın ve hafzedin ve çevrenize de bunu yayın. Bakın ne diyor? Gazali İhyasında bunu söyledi. üçüncü cilt on beşinci sayfada. Hafız-ı Iraki Mughnisinde üçüncü cilt on beşinci hadis.
Lem ere lehu aslen. Efendime söyleyeyim. Diyor ki bu vezinde, bu lafızla böyle bir hadis yok. Tamam. İyi dinle. Zerkeşi de la alasında aynısını söylüyor. Ecluni Keşfül Hafasında biliyorsun ikinci cilt yüz elli birinci sayfada diyor ki bunun aslı yoktur. Suyuti Durer'inde efendime söyleyeyim üç yüz yirmi altıncı sayfada Ahrece Ahmet fi Zühd, Ahmet bin Hanbel'in kitab-ı Zühd'ünde yüz üçüncü sayfada An Vehb İbni Münebbeh'ten bir rivayet yapıyor. Orada durdurduk. Şimdi Ahmet bin Hanbel'den taraf açtık. Ne diyor? Bir hadis rivayet ediyor. İnna Allah azze ve celle fetaha semavati li Haskil. Haskil aleyhisselama kapı, gök kapılarını açtı. Hatta nezere ilel arş. O arşı gördü. Fekale Haskil Subhanek ma azameke ya Rab. Ya Rabbi subhanallah, senin şanı ne yüce. Tamam. Arşı görünce, arş alemini görünce. Fakallahu Teala inne semavati vel arda, gök yer gücü yetmedi ki en tahmiluni, beni kaldırabilsin. Ve dıkna min en yesa'uni, beni içine alamadı. Ve vesa'ani kalbil mu'minil vadi'il leyin. Ama ve vadi'al leyin, yumuşak kalpli ve tevazulu mümin kulumun kalbi beni içine aldı. Şimdi la yesa'ni erdi ve la semai ve lakin yesa'uni kalbu abdil mu'mini. Lafız olarak tamam mı Lokman? Hadis değil, mana olarak hadistir. Bunu inkarcılara bu şekilde söyleyeceksiniz. Ya senin bu söylediğin hadis değildir, mevdu'dur. Evet kardeşim, Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde yüz üçüncü hadis ve İbn-i Münebbih'ten gelen Allah-u Teala'nın Hizkil Aleyhisselam'la konuşmasının hadisin devamında ve sa'uni kalbil mu'minil vadi'l leyin, yumuşak kulumun, şefkatli kulumun kalbi beni içine aldı, kalbine sığdım. O yüzden bu lafız olarak hadis değildir, mana olarak hadistir. Tabi bu, bu şey ha, la yes'uni. Ama diğeri ise hem lafız hem de mana olarak hadistir. Tamam mı Lokman? Ahmed bin Hanbel'in müsnedi. Ha, biriyle tartışmak istemiyorsan Lokman eğer, şu Ahmed bin Hanbel'in hadisini ezberlersen o sana zaten hiç itiraz edemez. Çünkü aynı kelime onun içerisinde de vardır. Efendime söyleyeyim. Ve vesa'ani kalbil mu'minil vadi. Vesa'ani kalbil mu'minil vadi elleyin. Bunu söyleyeceksin. Ey mu'minillezi safa kalbehu mine sıfatil beşeriyeti. Hangi kalbe sığdım? Beşeri sıfatlardan temizlenmiş. Kibirden, benlikten, hasetten, gururdan, riyadan temizlenmiş. Ve hala minel ağyari ve Allah'tan başka her şeyden uzaklaşmış. Ve vessa'al hakkı celle celaluhu fi kalbihi. Allahu Teala onun kalbine bil aks tecelli ile yerleşmiştir. Kâle Ebu Yezid el-Bestami kaddesallahu sirruhu lev ennel arş ve ma havahu, eğer arş ve onu kuşatan şeyler ulkiye fi zaviyeti min zavaya kalbil arifi, arifin kalbine konulsa ma ahasse bihi, onu hiç hissetmez. Çünkü Allah'ın tecellisini alan bir kalp sahibidir o. Yer gök nedir ki? Femen ahabbe haulâil muhibbîne, kim bu arifi billah, Allah dostlarını, kalplerinde Allah olan kişileri severse fehuve ma'ahum fil ahireti, ahirette onlarla beraber haşr olacak. Ve alametu hubbuhum, peki Allah dostlarını, sofileri sevmenin alameti nedir? Hubbu sohbetihim, onlarla sohbet etmektir. Onların meclisine gitmek, ziyaretine gitmek. Vel iştiyakı ilallahi ve likaihi, ve Allah'a kavuşmak ve iştiyak kişide olursa onları sevdiğinin alametidir. Kema Allah Teala fil hadisil kutsi, elâ tâle şevkul ebrar ila likai. Ebrarların bana kavuşma aşkı, efendime söyleyeyim, e, tâle yani böyle arttıkça arttı anlamında. Ve inni le eşeddu şevkan ileyhim, ben de onlara kavuşmayı çok istiyorum. Yani değiller ki bu dünyadan ayrılsak da Allah'ın tecellisini, Allah'ın cemalini görsek. Yani Mevlana'nın vefat gecesine şeb'i arus demesi, şeb'i arus demesi gibi. Çünkü benim düğün gecem. Neden? Sevgiliye kavuştuğum gün benim düğünümdür. O yüzden vefat gecem benim düğün gecemdir. Çünkü Rabbime, sevgiliye o gece kavuşuyorum diye Mevlana Şeb-i Arus gecesi ismini koymuştur. Evet. Sofilerin libası ve ahlakı üzerine bir sonraki dersimiz olacak inşallah. Rabbim dostlarının gönlüne girmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.